Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika börülce salatası yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Börülce salatamız için gereken malzemeler: bir su bardağı önceden haşlamış olduğum börülcemiz var. Börülceni haşlarken biraz tuz ekleyip o şekilde haşlayın, daha lezzetli olur. yüz elli gram mor lahana sebze soyacağı ile soymuş olduğum. Mutlaka sebze soyacağı ile soyun çünkü daha ince, güzel olur. yedi sekiz tane dörde bölünmüş çeri domates, bir salatalık, istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. elli gram kaşar peyniri. Sosu için gereken malzemeler: dört yemek kaşık dolusu süzme yoğurt, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki yemek kaşığı mayonez, bir yemek kaşığı sirke, isterseniz limon suyu da kullanabilirsiniz. Baharat olarak karabiber, pul biber, tuz, isteğe göre baharat ekstra ekleyebilirsiniz. İlk önce sosunu hazırlayalım. Yoğurtumuza mayonezimizi ekleyelim, zeytinyağımızı, sirkemizi ve baharatlarımızı hepsini ekleyip güzelce karıştıralım. Karıştırmak kolay olsun diye büyük kasaya alıyorum. Şimdi kalan malzemelerimizi ekleyelim. Börülcemizi, mor lahanamızı, domates salatalığımızı, kaşar peynirimizi ve mor havucumuzu sebze soyacağıyla soyup ekleyelim. Daha güzel olur, ince. İsterseniz rendeleyip de ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırıp servis tabağına alalım.
Bu şekilde salatamızı da hazırlamış olduk. Gördüğünüz gibi havucumuzun kalan ortasındaki sert kısımlarını sebze soyacağıyla soyup süs olarak kullanmış oldum. Gördüğünüz gibi mutlaka deneyin. Çok güzel bir salatadır. Çok yararlı. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.